Merhaba, Ayşenin İğne Oyaları 36 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün gene sizlerle çok güzel bir model paylaşımı yapmak istiyorum. Şöyle elimde karışık desenli bir yazma var hanımlar. Zemini beyaz. İçinde de şöyle değişik şekilleri, renkleri olan bir yazma var hanımlar. Buna güzel bir model ayarladım. Sizlerle de yapılışını paylaşmak istiyorum. Şöyle ben gene iplerimi hazırladım hanımlar. İplerimiz hazır. Şimdi yapılışına geçelim. Yapılışına da geçmeden önce kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil işaretini de tıklarsanız yeni yüklediğim modellerden, videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi şöyle ben gene bir zemin hazırladım hanımlar. Şöyle bakın, yazmanın içindeki rengiyle bu yeşilini kullandım hanımlar. Beyaz yapmak istemedim modeli göstermez diye. Bu yeşiliyle şöyle alt zeminini hazırladım hanımlar. Çiçek yerlerimiz, bu da ara modelimiz. Şimdi şöyle bir tane yeni başlayanlar için şurada yapalım hanımlar, gösterelim. Ondan sonra çiçeklerimize geçelim. Şöyle bir zürafa yaptım. Hemen yanındakine geçiyorum. Zürafama geri dönüyorum. Şöyle. Onun içine biraz uzunca bir pırpır yapıyorum. Şöyle bir pırpır yaptım hanımlar. Hemen yanındaki zürafaya iniyorum. Bir zürafa daha geçiyorum. Geriye dönüyorum. Zürafamın içine, pardon, yanındaki pırpırın içine dönüyorum. Uzatıyorum ipimi şöyle. Bunun içine de minik bir pırpır yapıyorum. Şöyle küçük bir pırpır. İniyorum aşağıya. İpimi indiriyorum aşağıya. Şöyle ayarlayalım. Şöyle hemen devam ediyorum. Aşağıdaki zürafaya geçiyorum. Şöyle indim. Bir tane daha yanına zürafa geçiyorum. Şöyle. Bunu yaptık. Bir boş zürafa yaptık. Hemen buradan şimdi ara modelimizi yapıyoruz. Minik bir pırpır.
Şöyle pırpırıma geri dönüyorum. Tepesine bir pırpır yapıyorum. Böyle buraya 7 tane, şöyle şuradaki pırpırlarımız 7 tane olana kadar devam edeceğiz hanımlar. Minik bir pırpır, geriye dönüyorum. Pırpırını yapıyorum. Bu şeylerimizi çok uzun tutmayalım hanımlar. Uzun tutarsanız belki de 6 tane veya 5 tane de tamamlanmış olabilir. Artık o sizin çektiğiniz şeye, pırpırlara bağlı, uzunluğuna bağlı. Kaç tane olacağı siz ona göre ayarlarsınız. Kısa tutarsanız 7 tane yeterli. Şöyle hanımlar devam edip gidiyoruz. Minik bir pırpır, geriye dönüyorum. Tepesine bir pırpır yapıyorum. Yaprağını yapıyorum. Şöyle minik devam ediyorum. Devam ediyorum. Şöyle kaç tane oldu? 2, 4, 6 tane oldu. Şurada bir ip ekleyelim hanımlar. İpimiz az kaldı sanki, yetmeyecek. Hiç onunla uğraşmayalım.
Evet, şöyle son şeyi de yapıyorum hanımlar. Tamamlıyorum burayı. Pırpırımı geriye dönüyorum. Pırpırın içine 1 2 3 4 5 6 7 tane oldu. Şöyle şimdi şuradan 1 2 3 4 5.ye bunu bağlıyoruz. Şöyle bakalım, önce düzeltelim. Ondan sonra ipimizi sıkıştıralım hanımlar. Şöyle. Şöyle buraya bağladık hanımlar. Böyle devam edip gidecek. Şuraya bir iki tane daha zürafa yapayım ben. Burada tamamlayalım bunu. Çiçeğimize geçelim. Şöyle. Şöyle hanımlar, çiçek ara modelimiz, çiçek zeminimiz tamamlandı. Şimdi çiçeklerimizi koyalım. Şöyle ben içi çok değişik olduğu için şeyleri, desenleri buraya böyle değişik çiçek değil de Keloğlan modeli koyacağım hanımlar. Şöyle alalım ipimizi, mor ipimizle başlayalım. Şöyle şimdi hanımlar şu ortadaki tepedeki pırpırıma düğümümü atıyorum. Şöyle hemen minik bir pırpır. Minik bir pırpır ile başlıyorum. Pırpırımı yaptım. Dönüyorum. Hemen onun üstünden geçiyorum. Ayarlayıp sonra ipimi sıkıştırıyorum. Tekrar dönüyorum. Buradaki ipimiz dursun hanımlar. O da onunla beraber yürüsün.
Şöyle tekrar dönüyorum. Ayarladım boyunu. Diğerlerinden biraz uzun olacak. Onun üstünde olacak. Yani bir yaptığımızın bir üstünde. Şöyle dönelim tekrar. Şöyle. Şöyle hanımlar, ben bir tane daha şöyle döneyim. Biraz daha büyük olsun. Bir tane daha yapalım, bitirelim. Çiçek modeli olmadığı için ben çiçek koymadım hanımlar. Şöyle bir Keloğlan modeli koymak istedim buna. İçinde çünkü çiçekleri yok. Karışık desen. O yüzden böyle yapmak istedim. Şöyle bunu da en dipten kesiyorum. Şöyle mor ipimizle bir tane yaptık hanımlar. Bakın. Şimdi bunu bırakıyorum. Bir tane de krem yapalım. Bir bakalım kremimize de. Onunla da bir tane yapalım. Evet hanımlar, krem ipimi aldım. Hemen yuvama düğümümü atıyorum. Şöyle gene aynı yaptığımızı buraya da yapacağız. Ben çok beğendim hanımlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle küçük bir pırpırımı yapıyorum. Pırpırın etrafını dönerek tamamlıyorum hanımlar. 5-6 sıra. Şöyle siz isterseniz yapabiliyorsanız döndürmeyebilirsiniz de ama ben şöyle döndürerek rahat yapmak istiyorum. Şöyle önce boyunu ayarlıyorum. İpimi sıkıştırıyorum. Tekrar dönüyorum.
Bakın boyunu ayarladım. İpimi şimdi sıkıyorum. Dönüyorum tekrar. Şöyle düz tarafında bir tane daha geçelim. Bitirelim. Şöyle. Hemen bunu da keselim. Şöyle hanımlar, şimdi ben modelimiz böyle olacak. Ben diğer renklerimi de tamamlayayım hanımlar. Küçük de bir ütü yapalım. Yazmadaki son haline, duruşuna hep birlikte bakalım. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım. Bakın modelimizin son hali böyle. Çok şık, çok güzel bir model oldu hanımlar. Böyle karışık desenlerde düz yazmalarınızda rahatlıkla yapabileceğiniz bir model oldu hanımlar. Şöyle bakın. Çok hoş oldu. Ben gerçekten beğenerek yaptım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle bakın. Şöyle yazmamızın içindeki bu karışık desenle, şuradakilerle özellikle uyumlu olsun istedim. Şöyle bakın. Çok güzel, çok hoş bir model oldu hanımlar. Şuradaki şöyle geçişlerini de düşünerek bu modeli hazırladım hanımlar. Çok güzel oldu, çok hoş oldu. Ben gerçekten çok beğendim. Şöyle bakın. Yapılışı kolay, ütüsü kolay. Yeni başlayan hanımların da rahatlıkla yapabileceği bir model hanımlar. Bu sayılar değişebilir. Çektiğiniz pırpırlarla ilgili olarak bunun sayısı değişebilir. Onu da artık siz yaparken ayarlarsınız hanımlar. Bakın. Çok güzel.
Yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim hanımlar. Hanımlar, bugünlük videomuz bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basarak, ayrıca da kanalıma abone değilseniz lütfen abone olarak bana destek olun hanımlar. Yeni videolarda, yeni modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.